Lillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kıymetli izleyiciler, bugün sohbetimizde dua ve duanın öneminden bahsetmeye çalışacağız. Ve duanın Kur'an-ı Kerim'de olan örneklerini sizlerle paylaşma gayreti içerisinde olacağız. Değerli kardeşlerim, dua, çağırmak, seslenmek, yardım talep etmek manalarında olup, Allah'ın yüceliği karşısında kulun aczini itiraf etmesini, sevgi ve tazim duyguları içinde Allah'ın lütuf ve yardımını dilemesini ifade eder. Duadan maksat, insanın Allah'a halini arz etmesi ve ona niyazda bulunması olduğuna göre dua, kul ile Allah arasında bir diyalog anlamı taşımaktadır. Bir başka deyişle dua, sınırlı, sonlu ve aciz olan varlığın sınırsız ve sonsuz kudret sahibi Allah ile kurduğu bir köprüdür. Bu köprü ilk insandan beri varlığını devam ettirmektedir. Nitekim Hazreti Adem ile Hazreti Havva Allahu Teala'nın وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ, şu ağaca yaklaşmayın yoksa zalimlerden olursunuz emrine karşı gelerek Allah'a asi olmuşlardır. Değerli kardeşlerim, İblis de Rabbine isyan etmişti. Allahu Teala'nın "Üscudû li Adem'e", Adem'e saygıyla eğilin emrine karşı "Eba en yekûne ma'as sâcidîn", secde edenlerle beraber secde etmekten kaçınmıştı. Hazreti Adem ile Hazreti Havva hatalarının farkına varmışlar, yaptıklarına pişman olmuşlar ve Rabbena zalemna enfusena ve illem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Ey Rabbimiz, biz kendimize zulmettik. Şayet bizi bağışlamaz ve bize merhamet etmezsen elbette biz ziyana uğrayanlardan oluruz diyerek Allah'a yalvarmış ve ona kul olmuşlardır.
İblis ise hatasında ısrar etmiş, kendini daha değerli gördüğünden kibre kapılmış ve lem ekun li escude li beşerin halaktehu min salsalin min hameyin mesnun. Ben çamurdan yarattığın bir beşere secde edecek değilim demiş ve Allah'ın lanetine uğrayıp şeytan olmuştur. Değerli seyirciler, Allah kulunun duasına icabet etmek için her ne vesileyle, her ne sebeple olursa olsun kendisine başvurmasını istemektedir. Örneğin duaya sebep olan şey varlığın müşahadesinden doğan bir hayranlık olabilir. Muhteşem ve muazzam olarak yaratılan şu alemi temaşa eden kul, kudret ve kuvvet sahibi Rabbine sığınmak ister. Ayet-i kerimelerde Allahu Teala'nın yaratmış olduğu muhteşem alem şöyle ifadesini bulmuştur. اَلَّذ۪ي خَلَقَ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ ضِبَاقًا. Allah yedi göğü tabakalar halinde yaratandır. مَا تَرَى ف۪ي خَلْقِ الرَّحْمَنِ مِنْ تَفَاوُتٍ. Rabbinin yaratışında bir uyumsuzluk, bir çarpıklık bulamazsın. فَارْجِعِ الْبَصَرَ هَلْ تَرَى مِنْ فُدُورٍ. Tekrar bak, bir çarpıklık, bir uyumsuzluk var mı? ثُمَّ ارْجِعِ الْبَصَرَ كَرَّتَيْنِ. Sonra tekrar tekrar bak. يَنْقَلِبْ اِلَيْكَ الْبَصَرُ خَاسِئًا وَهُوَ حَسِيرٌ. Bakışların sana aciz ve bitkin olarak dönecek ve sen Rabbinin yaratışında hiçbir uyumsuzluk bulamayacaksın. Ali İmran suresinde ise Rabbimiz şöyle buyuruyor. وَيَتَفَكَّرُونَ ف۪ي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Göklerin ve yerin yaratışı hakkında düşünenler, tefekkür edenler, Rabbena ma halakte hâzâ bâtıla. Ey Rabbimiz, sen bunu boş yere yaratmadın. Sübhaneke, seni bütün eksikliklerden tenzih ederiz. Fakina azâben nâr. Bizi cehennem azabından koru. Değerli izleyiciler, duaya sebep olan şey bir istek yahut bir ihtiyaç da olabilir.
Hazreti Zekeriya'nın kendinden sonra hak davayı savunacak bir çocuk istemesi gibi. Kâle Rabbi hebli min ledunke zürriyeten tayyibe. Ey Rabbim, bana katından temiz bir zürriyet nasip eyle demişti. Ve Rabbimiz Zekeriya kulunun duasına şöyle cevap vermişti. Ya Zekeriya, inna nubeşşiruke bi gulamin ismuhu Yahya. Ey Zekeriya, sana ismi Yahya olan bir oğul müjdeliyoruz. Rabbinin müjdesi karşısında şaşırmıştı Zekeriya peygamber. Çünkü o ihtiyarlığın son safhasında, eşi ise doğurganlık özelliğini yitirmişti. Şaşkınlığını şöyle dile getirmişti. Kâle Rabbi ennâ yekûnu lî gulâmun ve kânet imrâeti âkiran ve kad belagtu minel kiberi itiyya. Ey Rabbim, ben ihtiyarlığın son safhasında, eşim de kısırken benim nasıl bir oğlum olabilir? Müjdeyi getiren melek, kâle kezalik. Evet, o durum senin düşündüğün gibidir. Kâle rabbuke ve aleyye heyyin. Fakat Rabbin diyor ki o iş bana kolaydır. Ve kad halaktuke min qablu ve lem teku şey'a. Nitekim sen daha önce hiçbir şey değilken seni ben yarattım. Değerli kardeşlerim, dua imkansız görüneni mümkün kılar. Allah olmaz denilen şeyleri oldurur. Çünkü Allah اِذَا قَضَى اَمْرًا bir işe hükmettiği zaman فَاِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُنْ فَيَكُنْ. Allah o işe ol der, o da hemen oluverir. Duanın vesilesi korkular ve endişeler de olabilir. Firavun ve kavminin kokuşmuş ahlakından ve sapkınlıklarından korkan, endişe eden Firavun'un hanımı Rabbine şöyle yakarmıştı. Rabbi ibni li indeke beyten fil cenneti ve neccini min firavune ve amelihi ve neccini minel kavmiz zalimin. Ey Rabbim, bana katında cennette bir ev yap ve beni Firavundan ve Firavun'un kötü işlerinden koru. Beni zalimler topluluğundan koru.
Allah'ın yasak etmiş olduğu bir fiile meyletmekten korkan Yusuf Aleyhisselam da kendisine yapılan gayri meşru teklife karşı dua ederek Rabbine sığınmıştı. قَالَ رَبِّ السِّجْنُ أَحَبُّ إِلَيَّ مِمَّا يَدْعُونَنِي إِلَيْهِ. Ey Rabbim, onların bana teklif etmiş oldukları şeyden hapis benim için daha iyidir. Ve illa tasrif anni keydehunne. Şayet sen beni onların tuzaklarına karşı korumazsan asbu ileyhinne ve ekun minel cahilin. Onlara meyleder ve cahillerden olurum. Kıymetli kardeşlerim, duaya sebep olan şey insanı hüzünlendiren bir şey de olabilir. Yakup peygamberin derdini Allah'a arz etmesi gibi, Yusuf'unu diğer oğulları kendi elleriyle kuyuya atıp ölüme terk etmişlerdi de, o ise çaresizlik içinde hüznünü ve kederini Rabbine şöyle arz etmişti. Kâle innema eşkû bessî ve huzni ilallah. Demişti ki ben hüznümü ve kederimi yalnızca Allah'a arz ederim. Duanın vesilesi bir dert de bir hastalık da olabilir. Eyüp peygamber sabırları çatlatan derdini merhametlilerin en merhametlisine şöyle arz ediyordu. Enni messeniyezzurru ente erhamur rahimin. Ya Rabbi, bu hastalık benim başıma geldi. Sen ise merhametlilerin en merhametlisisin. Rahim olan Allah, Eyyub Aleyhisselam'ın yakarmasına şöyle icabet etmişti. فَاسْتَجَبْنَا لَهُ فَكَشَفْنَا مَا بِهِ مِنْ ضُرٍّ. Biz onun duasını kabul ettik ve onun üzerinde dertten kederden ne varsa alıp götürdük. Kıymetli izleyiciler, duanın vesilesi Allah'ın nimetlerine karşı şükür duygusu da olabilir. Ataları Mısır'da köleyken kendisini Filistin'de sultan yapan Allah'a karşı şükür ifadesini Hazreti Süleyman şöyle dile getiriyordu. قَالَ رَبِّ اَوْزِعْنِي اَنْ اَشْكُرَ نِعْمَتَكَ الَّتِي اَنْعَمْتَ عَلَيَّ وَعَلَى وَالِدَيَّ. Ey Rabbim, bana ve anne babama vermiş olduğun nimetlere karşı şükretmeye beni muvaffak kıl. Ve en a'mele salihan terzahu. Razı olduğun salih amelleri yapmaya beni muvaffak kıl. Ve edhilni bi rahmetike fi ibadike salihin. Ve rahmetinle beni salih kullarının arasına dahil eyle.
Değerli seyirciler, dua kulluğun izharı göstergesidir. Dua, Yaradan'ı Rab olarak kabul edip ona kul olmanın itirafıdır. Dua, kibirden, nankörlükten, bencillikten, ahlaksızlıktan ve bütün kötü işlerden korunmayı talep etmek, bütün güzel işlere namzet olmayı istemektir. Efendimizin ifadesiyle "Ed-du'â'u huvel ibâde." Dua bizzat ibadettir. Dolayısıyla duası olmayanın kulluğu eksiktir. Bu gerçek Furkan suresinde şöyle zikredilmiştir. Kul ma ya'bev bikum rabbi levla duaukum. De ki şayet kulluğunuz, duanız olmazsa Rabbim size ne diye değer versin? Rabbimiz kullarına çok yakın olduğunu ve dua edenin duasına icabet edeceğini bizlere haber vermektedir. Öyleyse geliniz kalplerimizi duayla nurlandıralım. Yollarımızı duayla aydınlatalım. İmandan gelen kardeşliğimizi dualarla pekiştirelim. Dualarda buluşmak ümidiyle sizlere bir şairimizin dua şiiriyle veda ediyorum. Allah'a emanet olun. Ya Rabbi, senden kemal isteriz. Cennet içinde cemal isteriz. En doğru yola ulaştır bizi Ya Rabbi, senden mecal isteriz. Ya Rabbi, cennet bahçelerinde sana en yakın mahal isteriz. Ya Rabbi, affet, bağışla bizi, hepimiz senden visal isteriz. Sen ihsanda, bizlerse isyandayız. Ya Rabbi, senden mahal isteriz. Yolumuzu aydınlat, ışık ver. Ya Rabbi, senden meş'al isteriz.